Merhabalar. Evet, 2 ay sonra video çekiyorum be. 2 ay sonra. Tamı tamına 2 ay sonra ve bu da Forsaken videosu. Bu arada bunu komik anlar tarzında yapacağım. Oyunu tabii ki de zaten siz de biliyorsunuzdur. Ha, aynen. 7/24 oynuyorsunuz zaten. Ya beyler, I hate.
Erdem olmuş. Erdem merhamet et.
Aa, yeni harita. Yeni harita. Uhu! Çok iyi.
Şimdi bütün her şeyi ezberleyip, şimdi bütün her şeyi ezberleyip mezarlık gibi yapacağım.
Çok iyi. <sighs> Mezarlığı söyleme, benim şeyim var.
Harbi terbiyesizlik yani ya.
Terbiyesizler ya. Bu arada mezarlığa
Eşek.
Ay,
aşık olan birileri var burada.
Aa, yardım etme fanboy, bana yardım etme fanboy, bana yardım etme fanboy.
ben
Terbiyesiz herif.
etmem, ben etmem, ben etmem.
Ben de etmiyorum o zaman. Kerem etmiyorsa ben de etmiyorum aga.
Oha, bana yardım eden Sigma, bana yardım eden Sigma, bana yardım eden Sigma.
Yüzüme patladı. Patlamadı en azından.
Uçuyorum, uçuyorum.
<laughs>
Geliyorum. Gelemiyorum, sıkıştım.
Evet, bir kere daha kaçırırsam gerçekten intihar edeceğim.
Sana kılıçlarımın sözü ölmeyeceksin. Boşver, ölmüyorum.
Orçun o pis sen yedin değil mi eşek?
Ya kanka bak, evet, ben yedim bu arada <laughs> çünkü 34 canım kaldı. <laughs> Patladı yüzüme, ne
Ananı
Erdem please don't
yapayım?
sikeyim, benim tek kurşun canım var ya.
touch me. Erdem please don't touch me.
Ya benim tek kurşun canım var.
Erdem please don't touch me.
Falan bana getiriyor ya.
Ya video çekeceğim dedi. Bizi kazıklıyor. Yardım etmeyi sağlayacak.
Ya yürü.
Ben de çekiyorum lan. Ben de çekiyorum.
<laughs> Geliyor adam.
Hadi bak.
Adam geliyor. Aha, sıkıştım ki. Patlamadı. Patlamadı. <laughs> Hayır. Ya oğlum niye patlamadı? Ya dans ediyorlar. Bak bak. Oğlum bak, tişörtüm çok iyi.
Oh, I hate.
Ya yapma yapma. Yapma. Nick sövmedi.
Erdem konuşabiliriz.
Siyah adamlar buna ne yaptı oğlum ya?
Erdem. Erdem bekle vurma. Ya konuşacak dedik. I hate.
<laughs> Ya hayır hayır. Hayır Erdem konuş adamla.
Erdem yapma. Ha, tamam.
Erdem konuş.
Orçun'a 500 dolar vermeyeceğim.
Aha, çaktı bir tane. Kerem şimdi vur. Kerem şimdi vur.
Adam lan. Adam bak. Adam şey yemiyor ya.
Vurma vurma. Daha fazla vurma.
Adam stun yemiyor. Ben yapsam ne olacak? Ondan kurtulmak için yaptım. Stun yemiyor adam. Ne yapabilirim?
Adamlar dans ediyor. Haritanın bir kenarında. Bu yeni harita çok garip bir harita.
Yeni bir emo. Orçun gel be Orçun. Orçun gel be.
Ya bu ne, sukuna attı ya. Neredesin lan?
Orçun gel be. Gel arkandayım, gel gel.
Ya! <laughs> Hayır! Hayır! Hayır!
Bu ne ya?
Yeni bir emote çıkmış, gördün mü oğlum?
Sen bir Ha, harbi mi?
Yeni bir emote çıkmış.
Ne çıkmış?
Göstereyim mi? Ne?
<laughs> Ya hayır ya.
Tamam.
Adam artık zencilere ne yaptıysa.
Bak bak, bu emotu atarken ne diyor biliyor musun?
Tamam. Ne kadar söylemeyeceğim.
Bak bu emotu atarken ne diyor biliyor musun? I hate <laughs> Ya Allah'ım ya. Yürüyen Peter Griffin ya.
<laughs> Gerçek hayatta Peter Griffin amına.
Peter Griffin'in vücudu bu ya.
Gerçek hayatta Peter Griffin.
Ya bak isme bak isme. <laughs>
Ne? Beyazım oğlum. Ya Discord'dan kim bana 500 kere ya ben benim I hate ne
Ya geliyor ya geliyor yine.
Şampiyonum aga.
bir şey oldu. Bir beyinsiz
Ya sen niye sürekli Enver söyleyip söyleyip duruyorsun ya?
ya içimde kalmasın diye.
Basın diye.
İçinde, benim içimde mi yoksa senin içinde mi?
Senin.
Ha yok. Ben söylemem ki.
Oo, hitbox'un içindeydim ama gelmedi.
Yani Erdem sen ben.
Ya.
Orca senin ben ay.
Aa, I hate.
Eğimim çok iyi beyler. Eğimim çok iyi. Bana gel bana.
<laughs>
Öldü adam ya.
Ay.
Ola.
Ya sen niye ilerlemiyorsun ki şimdi?
Orada sen lobide misin ya?
Ya sen niye ilerlemiyorsun ki şimdi? Yo değilim.
İntihar et lütfen.
Nereden geliyor? Nereden geldiğini anladım. Erdem gel.
Tamam siliyorum. Delete Roblox
Weakness'ım varmış. Erdem gelme, weakness'ım varmış. Tüh.
kaybetti. Bir beyazlar kazandı.
<laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Ya yaptıkça yapıyor bir de.
Niye bu kadar sessiz oldun? Kızdın mı bana?
Sen
I am not racist yazıyor ya bir de. İnanamadım. Bak şimdi ben buraya bir şey koyarım.
Ben mi yazmışım onu? Ben mi yazmışım onu?
Ben hayır. <laughs> Yok Erdem yazmış. İnandın mı?
He ben yok inanmadım. Bana 500 kere
Ben buraya koyarım resmini. Bak ben buraya koyarım resmini.
Erdem'in de oğlum bu Ultra Kill'lik Sisyphus Prime'ın şarkısı karışımı bir şey olmuş bu. Yani müzik gibi bir şey.
Sen niye Ultra Kill'de Sisyphus mu var?
Var lan oğlum Prime 2'de bilmiyor musun?
Ona da ateş etmedi. Allah'ın eşeği ya.
Ya oğlum ne diyorum ama sonrası gelmiyor. Kötü oluyorsun. Move is that instead of dancing here or I'm gonna touch your... Bu 1x 1x man gelirse 500 kere Enver'i söyleyeceğim. 500 az 1000 kere.
500 az mı?
He.
Ha.
Günlük söylüyorum oğlum.
Peki Erdem'in bira sayısı kadar desem?
Tamam olur. <laughs> Neyse devam edeyim.
Hayır, hayır.
İlk ben 12
Ya I hate 1x 1x ya. I hate 1x 1x ya.
Ha, I hate bricks bricks mi?
Kanalın sahibi söylüyor sonuçta değil mi? Benim sesim değil o. AI yapımı.
<laughs> Aynen. Aynen ya. AI yapımı.
Ya gidip ya Overwatch
Bu şey diyen adam değil mi ya? I hate.
I hate. Bu kim oğlum? Göremiyorum da.
Az arka, az dönme arkaya.
Adam sabahtan beridir N-word söylüyor ya.
Oba saygı geliyor bana.
Kim? Çok terbiyesiz herhalde o.
<laughs> Neden acaba ya? Neredesin lan sen? Gel karşıma çık, karşıma.
Aa, I hate. Kendimi freak hissediyorum.
Ya nereye kaldın sen?
Daha çok freaky hissedeceksin.
I hate.
Ya hayır.
Ya Erdem. Aa, sen yemedim ben. <laughs> Orçun'u vermezseniz I hate N-word diyeceğim.
<laughs> I hate N-word.
Gel buraya. Oba.
Oğlum çok iyi lan. Vurmak çok iyi. Bir sürü para alıyor.
Konteynerların en arkasına gel. Bir tane kadın var ya, ona gel.
Öyle kadın mı gelmiyor? <laughs> Oğlum bu da <laughs> vuramadı bir de. Pizza, simile pizza.
Bana.
Pizza ver lan çocuğa.
Bana.
Pizza ver lan çocuğa.
Bana.
Bak tam arkandayım şu an. Tam arkanda. Arkana bak, arkana. Arkan. Arkan.
Ya.
Ya.
Biliyorum buraya. Gel buraya.
<laughs> Ya.
Aa!
Ya onu da tutturamadım ya. Bak Kerem şu an beni öldürebilirsin.
Evet.
Ama öldüremedin. Betasın çünkü.
Yok.
Betasın çünkü. Beta.
Arkadaşlar Skibidi Tuvalet Hulk'ta Riz Skibidi Balina Skibidi çünkü I hate.
Ya. Bir de özellikle de birkaç kere daha diyor he. Onu fark edenler var mı?
Erdem dedi. Hepsini Erdem dedi. Benim mikrofonum bile yok.
Oh, Kerem mezarlıkta.
Uy! Erdem Show. Erdem Show yapıyor oğlum.
Yok.
Abi Elliot'ın %1 canı niye kalmış?
Elliot dedi şey.
Wait mi?
God I hate.
Erdem wait.
God I hate Bricks Bricks Bricks.
Bu adam özellik basmayı mı unutuyor?
Orçun abi. O adam dediğin kişi Smile.
Galiba.
Lan oğlum ay.
Hayır arkadaşlarımın önünde oynama.
Orçun Rage, Orçun ya Rage atıyor ya da çok looking.
Yo. Odaklandım.
Biliyor musunuz? Bak 1, 2, 3, 4, Ve Zararda al.
N-word'ü bırakıyorum. Saniye 2.
Ama daha yeni artık.
Orçun, Orçun geziyorum. Neden beni yakalamıyorsun?
Aslında ben
Seni beta, seni gidi beta. I hate.
Abi valla çok kötü oynadım ya.
Ya I hate ne? I hate.
yoksa ben alırım yeni.
Ya oğlum sus artık.
Oğlum, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum.
Sus. Oğlum bak vallahi bir kere daha, bir kere.
Yürüyemiyorum. Yardım et. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Yardım et. I hate cool kid.
<laughs>
Ah, N-word'ü bırakmaya çalışıyorum. Saniye 2.
Ya hayır. Hayır. Söylersin.
Ya hayır oğlum demedim bile.
Söylersen çok kötü olacak.
Ben tacize uğruyorum. Affedersiniz de siz neredesiniz?
Söyle.
Ya.
Erdem var ya. Erdem var ya.
<laughs> Ya.
Erdem var ya.
Evet.
Erdem var ya. Erdem dedi ki Orçun Beta I hate. Erdem dedi.
<laughs> Erdem mi dedi? Erdem yandın oğlum.
İçin yazacağım bari.
Ya I hate John Doe ya. Ya Orçun ay ya ay. Ya 9 canım kaldı Orçun.
Yürü bak.
Orçun ay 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 hate. Dediklerimin hepsini Smile yaptı bu arada, ben yapmadım.
Ha, aynen aynen. Hadi N-word'leri de yapay zeka mı söyledi?
Ya
<laughs> Yani.
nereden bildin oğlum?
<laughs> Bilirim oğlum.
Gelin hep birlikte Soul RNG'de bütün gün hayatsızca oynayalım.
Arda selam.
Yo git şuradan.
Sigmalar Soul RNG oynar. Orçun niye sustu? O kinlendi galiba.
Oha.
Özür dilerim, ben bir şey yapmadım. Hepsi nereden söyledi? Hepsi nereden
Öldüm öldüm.
Empty room. My inspiration comes now when to hear the tune. Around my head it runs on epic melody. You want to be with me, just la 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 la. The music is catchy.
の音は消えた花を包んでいる。実際にそれを解き放したい。何すればいい I don't know what to say. 一言も言うなたらららららら。